Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Size Gökçeadayı tanıtmaya çalışacağım. Lütfen bana izleyerek destek olmayı, beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın.
Gökçeada gezimizin başlamasını bekliyoruz. 1,5-2 saattir gemi bekliyorduk. Gemimiz şimdi geldi.
Biz adaya kendi aracımız ile geldik. İki kere feribot yolculuğu yaptık. Sadece feribotlara 220 TL ödedik. Bu fiyat gidiş dönüş için. Bu arada iskele adanın arka tarafında, araç olmadan da gidilebilir. Çünkü adanın içinde otobüs var.
Saat 2.30. Vapurdan inmiş durumdayız şu anda. Gökçeada turumuz başladı.
Müzik açıp dans edene daha mı çok günah yazıyor gerizekalı? <laughs> Annem de geçecek.
Gökçeada'da gezmeyi planladığım yerler Aydıncık Koyu, Tuz Gölü, Merkez ve Laz Koyu. Sadece Laz Koyu için zamanım yetmedi ama bilgiler vermeye çalışacağım.
O bak taşlara baksana parmak. Aa, taş bu.
Şehir merkezine gidiyoruz şu anda. Gökçeada merkeze doğru ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an merkeze gidiyoruz.
Ama Didoruz.
Bunu uzatma.
Aynen anne ya.
Anne uzatıyor.
Bunları göstereceğim işte.
Bu ne be?
Adada otoparklar ücretsizdir. Gökçeada Türkiye'nin en büyük adası, antik adı İmroz. Zaten her yerde İmroz butik, lokanta, hediyelik eşyacı dolu. Ada arazisi geniş, çok sulak ve çam ormanları ile kaplı.
Şimdi devam ediyoruz gezmeye.
İnsan burada gezerken Foça ve Alaçatı esintileriyle karşılaşıyor.
Aydıncık'a doğru gidiyoruz.
Aferin annemiz.
Foça'nın taşlık arazisi, Alaçatı'nın taş evleri ve rüzgarı burada.
Hoş sen sarısın. Sensin.
İnekleri çevrek.
Sen ne oluyorsun Ece?
İnekleri çevrek.
Dana mı oluyorsun?
Hayır ben ineğim.
Hadi nöbet atalım arabada.
Yatarak büyüyorum.
Nöbet atalım arabada. İnekleri çevrek.
Ya Emir otur ya.
Köpek.
Ya anne videoda mısın dese. Ay ben öyle
Al seni aslan.
altın toprağın
Sana göbek atıyor ya.
üstüme.
Çocuk gerçekten mal.
Araba niye taşıyorsun arabada? Aa!
Diyor. Maşallah. Yani
Neyse ben bir şey demeyeyim. Bir gün olsun çiş bırakmadım sen sonra.
bir şey söyleyeceğim. Şuradaki göle gitsek batarız değil mi?
Ay.
Bataklık gibi. Denize mi bağlı? Bence de rengi kötü.
Su azalmış burada. Ayağımın altından al Emir. Ablana ver.
Terbiyesiz ayağının altına koymuş.
Hoş.
Nimet, nimet o nimet.
Kılımalı.
Gördüğünüz gibi annem bizi çekiyor.
Evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yoldayız.
Annem YouTuber edasıyla.
Adanın rekisine gidiyoruz.
Oğlum söylüyorum yapma.
Şu an Fenerbahçe'nin kaymasına gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Boğazıma dedim.
Gökçe'nin
Emir. Gittik Kuşadası.
gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi şu an yoldayız.
Ay doğru.
Aydıncık yerinde baba.
Küçük YouTuber.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Bence Gökçeada gizli kalmış bir bölge. Sörf olanakları Alaçatı'yla aynı sayılır. Ayrıca rüzgar isteyenler Aydıncık, sakin deniz isteyenler Laz Koyu'na gidebilir. Bu arada sörf demişken hem rüzgar sörfü hem de uçurtma sörfü yapılabiliyor.
Aydıncık sörf yerine geldik.
Burada konuşsana.
Tamam, Aydıncık sörf yerine geldik dedim. Daha ne diyeyim?
Tam olmadı, arada bizim sesimiz gelsin.
Uzatma Emir, kısa kes.
Kapat. Bence kapat, bir daha çek.
Şimdi çok güzel bir yere geldik. Öğreneceğim neresi olduğunu. Çok güzel.
Sörf yapıyorum, çek.
Evet arkadaşlar. Burası Gökçeada Tuz Gölü ve plajı.
Sizi doğa harikasına getirdim. Güzel.
Tuz Gölü inanılmaz güzel. Ayrıca burada çıplak ayak ile gezenin bir yıl boyunca ayak ağrıları bitiyormuş. Bu denenmiş bir bilgidir. Hem kendimden hem çevremde ziyaret edenlerin deneyimlerinden size aktarıyorum. Tuz Gölü'ndeki çamuru ağrı olan her yerinize sürebilirsiniz. Zaten plaj yakın. Serin sulara atlayınca çamur temizlenecektir. Tuz Gölü'ne gelmeden önce mayo ve bikininizi giyin. Ancak pahalı olanlar değil, en ucuz olanları giyin. Çünkü çamur kumaşa zarar verebilir.
Çek.
Çamurlu, faydalı çamurlu su. İnsanlar ayaklarını yüzüne sürüyorlar.
Çok sıcak bu. Emir saçma hareketler yapma.
Şimdi içime atacağım.
Benim vaktim tarihi yerleri gezmeye yetmedi ama tabii ki anlatmaya çalışacağım. Bu arada Gökçeada dünyanın ilk sakin adası olarak tescil edilmiş.
Vücutları sürülüyor. İnsanlar vücuduna sürüyor.
Emir.
Aydıncık sahiline geldik. Çok güzel hava. Deniz gibi. Şimdi yavaş yavaş denizin içine gidiyoruz bakmaya. Hava çatıyı aratmıyor. Rüzgar sörfü yapılıyor.
Denize geldik. Aydıncık. Mis gibi. Tertemiz. Rüzgar sörfü. Deniz sörfü.
Dik çek.
Çok güzel. Hava çok güzel. Deniz çok güzel. Yer çok güzel. Gökçeada'da farklı bir yer. Gereken yer.
Kapalıdır tabii ki tamamen adam.
Adada özgün Rum gelenekleri hala yaşatılıyor. Adanın Bademli bölgesinde birçok kazı gerçekleştirilmiş ve eski dönemlere ait tarihi eserler çıkarılmış. Kaleköy gidilmesi gereken yerlerden ve hala eski surlar ayakta. Ayrıca Dereköy tarafından birçok eski kule hala ayakta ve gezilebilir.
Evet arkadaşlar, şimdi Gökçeada Tuz Gölü'nden çıktık. Keşfimize devam ediyoruz gezmeye.
Görüşürüz. Anne benim şu an
Gökçeada'yı gezmeye devam ediyoruz.
Gökçeada'da gezerken insan kendini Foça ve Alaçatı'da hissediyor. Foça'nın taşlık arazisi, Alaçatı'nın taş evleri ve rüzgarı burada bol miktarda mevcut.
Evet arkadaşlar, rotamızı Laz Koyu'na doğru devam ettiriyoruz.
Kız kıza devam ediyoruz gezmelere.
Kız yok ama. Nerede?
Süper.
Bye bye. Ben bir dalam gelen.
Hadi bir çek.
Gökçeada dönüş yolundayız artık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an gemiye gidiyoruz. Öptüm. Bye bye. Uzatmayın. Anne.
Parmağını da koydum. Bitti artık, uzatma dedikten sonra.
Dur.
Hani videoyu yeni başlamışsın. Daha demin çekmemiş.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an gemiye doğru gidiyoruz. Anne uzatma. Çok.
Feribota doğru gidiyoruz. Feribot bekleyeceğiz şu anda.
Vapur geldi. Gökçeada'dan ayrılacağız birazdan.
Tuvalet kağıdı veya yabancı maddeler atmayın. Göstermiş olduğunuz anlayış için teşekkür eder, iyi yolculuklar dileriz.
Tüm dünya gibi ülkemiz de koronavirüs ile mücadele ediyor. Dünyayı saran bu sorunla mücadele ederken dikkate almamız gereken bazı önlemler var. İşte tüm Türkiye'yi koronavirüsün yayılmasından koruyacak son 4 kural. Ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az 20 saniye boyunca ovalayarak yıkayın. Öksürme ve hapşırma sırasında ağzınızı, burnunuzu tek kullanımlık mendille kapayın. Mendil yoksa bir tek kişi kullanın. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranızda en az 3-4 adım mesafe koyun.
Denize gelelim. Deniz Bozcaada'ya göre daha sıcak. Özellikle Laz Koyu rüzgar almadığı için çok rahat denize girilebilen bir yer. Aydıncık koyu çok rüzgarlı ama denizi muhteşem. Zaten burada rüzgar ve uçurtma sörfü yapılıyor. Gelelim yemeğe, içmeye. Ada merkezinde ve çevresinde herkese uygun lokanta, kafe tarzı yerler var. Adada bol miktarda Carrefour, BİM, A101 var. Kısaca sadece oda pansiyon olarak gelen aç kalmaz. Yeme içmeye çok az para ödersiniz. Belki kısa ve çok detaylı değil ama size bir fikir verir umarım. Beni desteklemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.